Bakalım burada neler bulduk arkadaşlar. Önce şöyle bir şey buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. O yüzden bir tane aldım. Bakın. Kanlıca. Ay, şu Yusuf gel bak. Bu fındık mantarına benziyor. Gel.
Gösteririz onu.
Baksana. Tıpkı fındık mantarına benziyor. Bu da kanlıca. Evet. Bu da kanlıca.
Bence fındık mantarı değil o.
Ama yenen bir şey. Ben güzel, sert yapısı, dokusu. Gösteririz. Bu da kanlıca. <laughs> İkimize bir kavurmalık mantar bulmuşuz. Bu da kanlıca. Bu gelin parmağı. Pürpürlü mantar da deniyor. Gelin parmağı da deniyor. Bir tane, iki tane daha var. Evet. Bunlar da kanlıcalarımız. Arkadaşlar Allah bereket versin. Merhabalar arkadaşlar. Bugün eşimle birlikte yaylaya gidiyoruz. Bugün günlerden yayla gezme. Hadi hep birlikte yaylaya gidelim. Burası Giresun Kalesi arkadaşlar. Giresun sahili.
Yayla yayla gezer misin?
Evet. Burası Giresun Meydanı arkadaşlar. İçeride kaldı tabii ki. Burası liman sahası arkadaşlar. Burada kayığımız var. Allah izin verirse bir gün denize açılacağım, sizlere göstereceğim eşimle birlikte.
Köprüden geçelim de.
Geçelim. Hemen yol üstünde duralım dedik. Harika bir manzara ile karşılaştık. Onu da gösterelim arkadaşlar. Boztekke köyü. Karşısı deniz. Bakın güzelliğe. Yolumuz dar ve uzun. Mantar arayacağız arkadaşlar. İnşallah buluruz.
Şöyle bir yola girdik. Mantar bakalım dedik. Mantar bulamadık. Yola devam. Şurada da bir şeyler var. Bakalım onlar ne? Bu da güzel bir mantar. Kanlıca'ya benziyor. Bunu da bakmam lazım. Göstermem lazım. Şuradaki fındık mantarı bence. Ay çok güzel. Fındık mantarı da buldum Yusuf. Fındık mantarı da buldum. Şurada bir mantar daha görüyorum arkadaşlar. Hemen yanına doğru ilerleyelim. Çamların arasından bu kanlıca. Eminim. Evet, bu kanlıca. Bakın. Şöyle. Ay çok güzel. Yanında kardeşi de varmış. Bakın arkadaşlar, şurada yaprağın altında. Ay kocaman kocaman. Yusuf, biz kanlıcalık bulmuşuz tesadüfen. Gel. Bakar mısın? Bak. Yusuf bak.
Hı hı.
Poşetime bak. Şurada dursun.
Hani?
Şurada hemen gelin parmağı da buldum. Onlar da kanlıca Yusuf.
Ha onlar?
Evet, hepsi kanlıca. Ay biz var ya bir kavurmalık mantar bulduk arkadaşlar. Bak. Ay çok güzel. Evet. Evet. Harika. Harika. Ve orada yine var. Hemen şöyle yolun kenarındayız. Oo, orası dolu. Şu öbür tarafa baksana, o tarafa Yusuf.
Geçeceğim de senden geç.
Yok yok, o taraftan geçebilirsin. Bunlar kanlıca değil bence. Evet, bunların yenilebilen bir tür olduğunu sanmıyorum.
Neye?
Bunları bak. Bak.
Kanlıca değil mi?
Bak. Aa, bu yenmez. Ama şu kanlıca. Bak şuradaki kanlıca ya da tavuk mantarı. Evet. Onu da alıyoruz. Evet, böyle bir yerdeyiz. Çamlara takıla takıla mantar bulduk biraz arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz şimdi buradan. Şu ormana doğru bir çıkalım bakalım. Çam kokusu. Harika çam kokusu var. Ay bak. Akmış.
Buralarda olmaz tabii ama biraz daha yukarılarda vardır. Şurada bir tane gördüm. Bakalım bu neymiş. Aa Yusuf. Gel bak, yosunların altından çıkıyor. Gel sen gelene kadar almayayım.
Güzel.
Güzel değil mi? Hem de bu o gerçek gerçek orman mantarı arkadaşlar.
Orman mı?
Gerçek yayla mantarı bu. Çok güzel. Birinin üstünü şöyle tesadüfen açtım. Kökü kalsın. Ben bir tane daha buldum aynı mantardan arkadaşlar. Bakın. Ama kökünden ayırdım. Şurada bakın. Bebeği var. O da büyüsün. Bir başkası bulsun. Bu gerçek tuzlaması yapılan mantar. Orman mantarı. Dönüş yoluna girdik. Bulunduğumuz yerde başka insanlar da var ve arandığı belli. Deli mantarları ezmişler. Derken şurada gelin parmağı görüyorum. Onu hemen almak istiyorum izninizle. Bu kesinlikle yeniyor ve en güzel mantarlardan. Bunun yendiğini biliyorum. Yanında da mermi buldum. Yine ve yine. Başka bir yere girdik arkadaşlar. Arayacağız. Nereden gidelim? Ha? Geldim. Ay, ayı mantarı.
Yukarıdan bir sürü satıyor.
Evet. Eşim ayı mantarı buldu arkadaşlar. Bakın. Ay, <laughs> çok güzel. Yine bulalım. Çeşit çeşit mantar bulduk arkadaşlar bugün. Ya ben şu bebeklerini de almak istiyorum. Yusuf. Yukarısında da varmış, gördün mü? Bak aha, bir tane daha buldum. Şöyle. Mantarı bulmak çok zevkli arkadaşlar. Yani yayladayız. İlla ki yollarda çok satılacak bu ama bulmak çok güzel. Ben bu tarafa bakmak istiyorum. Azıcık bakalım. Herkesin kısmeti farklı. Çamı kesmişler. Oh. Ah. Ay. Orman mantarı buldum arkadaşlar. Ay. Bakın az önceki bulduklarımdan. Yine var. Evet yine var. Yusuf burada var bayağı. Bakın.
Senin bıçak var mı yanında? Çakı. Çakıyla çıkartayım bunları verdi. Nedir? Bu da ondan ama kurumuş biraz. Yine de aldım. Elimde dursun. Baksana iki tane buldum bundan. Evet.
Araları gel kesmişler.
Herkesin kısmeti farklı. Bu şimdi otun altında olduğu için tesadüfen görünüyor. Yosunların altında yani. Bakalım. Dediğim gibi herkesin kısmeti farklı. Bir tabur adam geçti yukarıdan az önce. Gerçi onlar çayırlıktan geçtiler. Evet, hadi gidelim. Madem ki gidelim diyorsun. Göstersek şimdi bunların hiçbiri yenmeyecek. Bak. Ay. Orman mantarı arkadaşlar. Çamların dibinde. Al bakalım.
Az bir deber alıyorsun.
Ay bu ne? Yusuf bu ne çiçeği? Bakar mısın? Kökünden alsak bizim bahçede olur mu acaba bir tane? Arkadaşlar çivit mavisi şu an sanki pembe gibi göründü, lila gibi ama bakın çiçeğin güzelliğine. Bir tane kökünden alacağım. Evet. Arkadaşlar. Giresun yaylalarındayız. Bakın mantarımıza. Çok güzel. Neymiş? Bektaş Dağ Evleri. Evet. Burası Bektaş Yaylası arkadaşlar. Ortalık hep mantarcı. O kadar çok mantarcı var. O kadar çok pikniğe gelen var ki. Herkesin elinde birer poşet mantar var. Ben de içmem oradan su. Çeşme çünkü kötü olmuş. Şu yaylanın güzelliğine bakın. Hadi gidelim. Bunlar yaylanın gerçek sahipleri arkadaşlar.
Bektaş merkeze geldik arkadaşlar. Burada bir yemek yiyip devam edeceğiz yine. Ormanlara dalacağız. Evet, pancar satılıyor. Geçen gün de oradan almıştık pancarı. Pancar alalım, yayla pancarı. Sarma yapalım.
Bektaş Yaylası'nın
merkezi. Evet. Karagöl Oteli'ymiş orası. Çok güzel bir yer. Merkeze geldik arkadaşlar. Bektaş Yaylası.
Lokantası açık mı ya? Bunlar bir ara kapattıydı orayı ya.
Şurası mı?
Ay maşallah. Hadi gel kız. Aa, atlayacak belki. Ay. Ver bardağı. Ver bardağı.
İki daha değil mi bu?
Tamam. Kapağı orada. Buz gibi yayla suyu arkadaşlar. Bismillah. Oh. Buz gibi. <laughs> Yayla suyu.
Şöyle bir pazar tezgahına geldik. Mantar. Fasulye tuzlusu mu bunlar? Ne kadar bunlar?
300.
Turşu mu?
Evet. Sen şimdi 2 kilo şu elmadan veriyorsun.
Az bir dakika. Bu fasulye ne kadar?
100 lira.
Armut, bakaz armutu mu yok?
Onu da ya. Azıcık olmayanlar var.
Sıcak kumda kahve keyfi.
Barış'cığım sen bir kuşburnu bir sigara. Tamam, al bunu. Bir çay. Sonra yazıyorsun değil mi?
Afiyet olsun.
Arkaya al işte şöyle orman görünsün.
Burası da Gelin Kayası arkadaşlar. Bu Gelin Kayası'nın bir hikayesi var. Burada bir genç kız babasının zoruyla sevmediği birine varıyormuş. Ailesi onu birine vermek istemiş. Onun da sevdiği bir genç varmış.
Babasını kıramamış tabii ki, ona söyleyememiş sevdiği olduğunu. Atın üstünde giderken Allah'ım beni taş et, görmeyeyim gelin olduğumu demiş ve burada taş olmuş. Rivayeti var. Yani çok eski zamanlarda böyle bir şey yoktur. Ama böyle bir hikayesi var bu taşın arkadaşlar. Bakın sanki ağzı burnu var gibi. Ve taş üst üste boşlukta duruyor. Altından baktığınızda şöyle bir yakınlaştırayım. Karşı taraf görünüyor. Her yerinden. Bu taşın burada nasıl durduğu bilinemiyor. Doğa olayına biraz aykırı. Ama böyle bir büyük kayalık var orada. İsmi Gelin Kayası. Sizlere bunu tanıtmak istedim. Yayla yolunda. Evet arkadaşlar. Burası da yayla yolculuğumuzun son durağıydı. Hepinize iyi günler diliyorum.